Çözüme şu şekilde başlayalım. İlk denklemin, ilk eşitsizliğin biliyoruz ki yedi eksi x, yani kökün içi büyük eşittir sıfır olmalı. Bu durumda x sayısı kesinlikle yediden küçük eşit olmalı. Aynı şekilde bu denklemden karesini aldığımızda yedi eksi x, yedi artı yedi eksi x olması lazım? dörtten küçük olması lazım. X'i sağa attığımızda x sayısı da üçten büyük olmalı. O zaman birinci denklem için şunları elde ettik. X sayısı üç ile yedi arasında. Şimdi ikinci denklemi de aynı mantıkla çözeceğiz. X eksi a büyük eşit sıfır olmalı. Bu durumda x büyük eşittir a olmak zorunda. Bir de karesini aldığımızda x eksi a küçüktür b kare olur. X küçüktür a artı b kare olur. Bu durumda x'leri yazdığımızda x sayısı a ile kimin arasında olacak? A artı b arasında. Şimdi ilk denklemden rengi değiştirelim. Ee, şunu elde ettik. üç ile yedi arasında. İkinci denklemden de bunu elde ettik. Bu bize şunu söylüyor. İkisini kıyasladığımızda A sayısını kesinlikle bunu sağlayan sayı olacak. Yani üç olabilir. üç bunu sağlıyor ama yukarıdakini sağlamıyor. yedi de bunu sağlıyor ama buradakini sağlamayacak. Şu b kare olacak. E bu durumda A yerine üç yazdığımızda üç artı b kare yediye eşit. B de buradan ne gelmeli? iki gelmeli. Bu durumda A sayısını üç bulduk. B sayısını iki bulduk ve bunların çarpımları da altı olmalı diyoruz.